Merhaba. Glamping kültürünü kısaca açıklamak istiyorum. Glamping kültürü doğada daha fazla vakit geçirmek isteyen insanların lüksünden ödün vermeden tercih ettiği bir yaşam diyebiliriz kısacası. Biliyorsunuz camping kültürümüz var. Camping kültürümüzden farkımız şu. Camping'de insanlar 2 günlük, 3 günlük vakitlerinde kısa yollu kendilerini hızlı bir şekilde kurabileceği bir çadırla iptidai şartlar altında doğayla baş başa kalması olurken glamping'de ise doğada yaşarken ama daha güzel, daha lüks bir yapının içinde banyosu, lavabosu, mutfağı, kliması, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, fırını, geniş bir banyosu, lavabosu, bir ev ortamındaki konforla doğada baş başa kalmasını olarak tanımlayabiliriz glamping'i. Glamping kültürü Türkiye'de yavaş yavaş belli bir seviyeye gelmek üzere. Tabii daha istenilen seviyede değil. Çok az miktarda glamping tesisleri var. Bizim amacımız Antalya'da, Türkiye'nin turizm başkentinde bu glamping kültürünü hem yerli turistlerimize hem de yabancı turistler zaten biliyorlar. Yerli turistlerimize de bu kültürü tanıtmak. Türkiye'deki turistlerin konakladığı otel oda sayısını daha farklı bir konseptle arttırmak hedefimiz. Hem yatırımcıları bu konseptle tanıştırmak istiyoruz hem de yerli halkımızı bu daha eğlenceli bir konaklama kültürüyle tanıştırmak istiyoruz. Aynı zamanda kendi inout markamız, kendi markamız inout Superior Glamping diye bir konsept oluşturacağız. Ve kendi konsept konaklama zincirlerimizi oluşturmak istiyoruz. Örnek verilirse bir su kenarında, bir çay kenarında 3 tane bu konaklama ünitemizi yerleştirerek etrafında bir, ortasında bir kamp ateşi yakmak için güzel ortamlar oluşturacağız. Gelen misafirlerimiz hem doğayla baş başa kalaraktan dinlenecekler, hem de eğlenmek için baş başa kalabildikleri bir geniş bir ortam olacak. Çocukları trambolinde oynayacaklar. Su kenarında balık yakalama ihtiyaçları, durumları olacak.
Yani bunu düşününce çok heyecanlanıyorum. Planlarımız, çok güzel planlarımız var. Gelen, yani kısacası gelen turistin, gelen tatilcimizin sabahleyin kalktığında dinlendiğini hissettirmek en önemli hedefimiz. Çünkü bir betonarme bir yapıda kalkanla dışarıda doğanın içinde sabaha uyanan insanın vücudunun daha farklı dinlendiğini hissettirmek amacımız bu. Sizi yapımızla tanıştırmak istiyoruz. Şu an örnek yapımızı Antalya'da kurduk. Kısa süre içinde de iç tasarımlarımız da tamamlanmış olacak. Beğeninize sunacağız. Bu yapı ayrıyetten ekolojik turizm içinde güzel bir adım. Bu yapı doğayla barışık. Yapının yuvarlak olması doğaya karşı daha barışık bir yapısı olduğunu gösteriyor. Çünkü rüzgar dik yapılara direkt vurduğu için dik yapıları zorlarken, rüzgarın da yönünü değiştirirken bizim yapımız yuvarlak kubbe şeklinde olduğundan dolayı rüzgar dik olarak değil de rüzgar yalayaraktan geçiyor yapıya, yapının formundan dolayı. Ayrıca yuvarlak olmasının diğer sebeplerinden bir tanesi, insan anne karnında dünyaya geldiğinde oradaki atmosfer de aynı yapıda, yuvarlak bir yapıda olduğu için insanın doğasına da sıcak geliyor içinde yaşamak. Ayrıca mabetlerimize baktığımızda işte camilerimiz olsun, kiliseler olsun, yine aynı formda. Bunun sebebi işte insanın doğasına daha yakın olduğu için, daha sıcak hissettiği için insanların bu şekilde bir yapı tercih edildi. Diğer sebebi ise yapının bu şekilde olmasının sebebi izolasyon daha güzel koruyor. İçeride bir mum bile yakıldığında yukarı doğru çıktıktan sonra yapısından dolayı tekrar dönüp içeride havayı koruyor. Sıcak bir kışın sıcak bir ortam size sunuyor. Ayrıyeten yapımın dışında kullandığımız malzemelerde çeşitlilik gösterebiliyor. Biz normalde branda tercih ediyoruz. Brandada tabii ithal malzeme kullanıyoruz. En iyi malzemeleri kullanıyoruz brandada. Yanmaz yürümez özelliği var. Tabii ki isteğe bağlı dışında kaplama olarak kontramarin deniliyor. Yani suya dayanıklı ahşap yapı var. Üçgen şeklinde formuna uygun. O şekilde de kaplanıp öndeki panoramik bölüme ise de camla da kaplayabiliriz. Birçok farklı seçeneklerimiz var.
Ürünümüzü kısa zaman içinde belli bölgelerde göreceksiniz. Ve içine girince ne kadar farklı bir yapı olduğunu, size ne kadar sıcak geldiğini içine girdikten sonra anlayacaksınız. Bu konuda bizi takipte kalın. Sizlerle de çalışmak isteriz. Misafirimiz olmanızı isteriz. Vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederiz.